Haldun Domaç ile Futbol Vizyon. Haldun Domaç ile Futbol Vizyon.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Galatasaray'da tabii ki transfer gündemi ilk öncelikli konu ama Galatasaray ilk transferini, yani Leroy Sane transferini yaptıktan sonra taraftarını, camiasını şöyle bir rahatlattı. Yani şu manada rahatlattı. Diyor ki artık biz gerçekten de önemli oyunculara yöneldik. Onlardan transfer yapacağız. Osimhen'i bekliyoruz. Osimhen'e göre başka transferleri de planlayacağız. Yani Osimhen kalırsa farklı, giderse farklı bir transfer politikası uygulanacak. Bununla ilgili çalışmalar da devam ediyor. Dün verdiğimiz haberin fikri takibini yapalım. Kerem Demirbay'ın Eyüp'le anlaştığını söyleyelim. Eyüp'le anlaştı. İstanbul'da kaldı. Aslında baştan itibaren Samsunspor istediğinde de İstanbul'da kalmak istiyordu. Tabii imza atılmadığı için henüz net cümleler kurmamız çok sağlıklı olmaz. Ama bu noktaya gelindiğini söyleyelim. Madem Osimhen dedik, Osimhen'le ilgili söyleyelim. Team Talk'un haberine göre Liverpool Osimhen'le ilgileniyor. Daha doğrusu devreye girdi. Napoli ile e, görüşme yaptı ve durumunu sordu. Zaten durumu belli. yetmiş beş milyon euroyu vermediğiniz sürece e, bu durum e, olumluya dönmüyor. Peki ne yapacak? Darwin Núñez ve Chiesa'yı, Federico Chiesa'yı e, gönderdiği takdirde Osimhen'i gündeme alacak. Ama e, bir başka yönden de hep söylemiştik El Hilal meselesini. El Hilal'de e, kulüp C E O'sunun bir açıklaması var. Diyor ki biz para basmıyoruz diyor. Çünkü iddialara göre elli milyon euroya çıktığı Osimhen'in istediği paranın söyleniyor. Yani zaten böyle bir paranın olma ihtimali yok. Kulübün menfaatlerini de düşünmek zorundayım diyor. Hemen kaleci konusuna geçelim. Uğurcan Çakır Galatasaray'ın çok istediği, hatta Fenerbahçe'nin de çok istediği bir kaleci. Ama Başkan Ertuğrul Doğan bugün e, açıklama yaptı. Şampiyonluk yarışındaki rakiplerimize Uğurcan Çakır'ı vermeyiz. Benim gönlümden zaten Uğurcan Çakır'ın Trabzonspor'da futbolu bırakması var. Ama bir sözümüz var. E, eğer şartlar oluşursa Avrupa'ya göndereceğiz. Kendisine söz verdik cümlesini kullandı. E, tabii kalecilerle ilgili üç kaleciye artık indi seçenekler. Onlardan bahsedeceğim ama Dursun Özbek'in aldığı bir kararı sizlerle paylaşalım. Bundan sonra kiralama yapmayacağız diyor. E, iki isim onun e, bu kararı almasına neden olmuş. Frankowski, Jakobs, birine bir milyon euro artı yedi milyon satın alma, birine bir milyon sekiz milyon satın alma. Oyuncular e, bu noktada e, rahat hareket ediyorlar. Çünkü netice itibariyle oynasa da oynamasa da kiralama gidiyor. Satın alma zorunlu olduğu sürece ciddi sıkıntı oluşuyor, onu söyleyelim. Kaleci konusu hemen sırayla gidiyorum. Kaleci konusundaki gelişmeler ne? Ter Stegen işte Espanyol'dan Joan Garcia'nın gelişiyle birlikte ikinci plana, hatta üçüncü plana düşmesinin ardından gitmeye sıcak bakıyor. Burada Barça'yı ikna etmek lazım. yirmi milyon eurodan aşağıya olmaz diyor. Ter Stegen bana göre hala Sané'nin de çok istediği, takım arkadaşı Alman milli takımından çok istediği bir oyuncu olarak bence önde. Ee, ama e, Petrovic ile ilgili de Chelsea'li kaleci pek e, yani Chelsea'ye gitmiyor, e, ayrılmayı düşünüyor ama e, şöyle bir gerçek de var. E, Djordje Petrovic de e, yani yirmi milyon euro e, bandında bir parayla transfer edilebilecek durumda. Emiliano Martinez bana göre bunların içerisinde en zor olanı ama tabii gelse en doğru olanı, en verimli olabilecek olanı diyebiliriz. Ama futbolun içerisinde hiç olmayacak dediğiniz şeylerle karşılaştığımızı söyleyebiliriz. Bugün e, Portekiz basınında bir haber vardı. Onu sizlerle paylaşalım. Transfermarkt'ta da var. E, Nelson Semedo, e, Wolverhampton'ın sağ beki, e, Galatasaray'ın e, radarında olduğu haberi çıktı. otuz bir yaşında oyuncu, sözleşmesi biten bir oyuncu. dokuz milyon euro güncel piyasa değeri var. E, otuz sekiz maçta beş asistle oynadı. E, o da önemli bir nokta. Onu da özellikle paylaşmak istedim. E, tabii ki Sacha Boey Galatasaray'ın ilk e, alternatifi. Davide Calabria'da yazıldı ama en önemlisi Nelson e, Semedo da şimdi yazılanlardan bir tanesi. Ee, Okan Buruk'un bir açıklaması var Victor Nelsson'la ilgili olarak yakın çevresine yaptığı açıklamada e, Victor Nelsson'un kampta bile görmek istemiyorum diyor. Biliyorsunuz bir e, maçta oyuna sokmak isterken e, böyle yavaş davrandı, girdi, girmedi. Böyle hani arada bir gerilim var. O gerilimin devam ettiğini söyleyebiliriz. O manada da baktığımızda kesinlikle istemiyorum e, diyor.
Kal, e, bu noktada e, Victor Nelsson'un e, kendisine kulüp bulması gerekiyor. Hatta menajerleri oyuncuyu Trabzonspor'a da önermişler ama e, Trabzonspor'un bu bütçelere ulaşıp ulaşmayacağı konusunda e, şüphelerim var. E, tekrar kiralama olur mu, satın, satılma mı olur, satılırsa kaça satılır, Trabzonspor bunu karşılayabilir mi? Bunlar hepsi soru işareti. Bu arada Mesut Özil'den beklenen yanıt geldi. Mesut Özil ile ilgili biliyorsunuz Leroy Sané'yi Galatasaray'a git mutlu olursun diyerek Galatasaray'a yönlendirdiği şeklinde iddialarla suçlanmıştı bir anlamda. E, oysa Mesut Özil dedi ki e, evet ben Leroy Sané ile konuştum. Benden Türkiye ve yemekler, İstanbul'la ilgili ve yemekle, yemeklerle ilgili bilgi aldı, sohbet ettik. Yoksa ben Galatasaray'ı yönlendirmedim. Sadece hani buraya gelirsen, İstanbul'a gelirsen mutlu olursun dedim diyor. Tabii biz beyanı esas alacağız. Hani hangisine siz inanırsanız ona siz karar vereceksiniz, öyle söyleyelim. Ee, John Lucumi e, sol stoper olarak Fabrizio Romano Galatasaray'ın yanına Roma'yı da yazdı biliyorsunuz dün ve e, beklemede Kolombiyalı stoper aslında e, acaba Carlos Cuesta ile gerçekleşemeyen o e, buluşma e, onunla, yani John Lucumi ile gerçekleşir mi? Çünkü Kolombiya milli takımında Davinson Sanchez ile oynuyor. E, bir sol stoper olması, Abdülkerim'in zaman zaman sıkıntı yaşadığı süreçlerde devreye girecek olması da çok avantajlı. Onu özellikle söyleyebiliriz. Bu noktada ilerliyor. Barış Alper'le ilgili bir haber var. Ajax'ın devreye girdiğini söyleyebilirim ama Leipzig'in daha önde olduğunu vurgulayalım. Neden? Çünkü Ajax'ın bütçesinin Leipzig'e göre daha düşük olduğunu söyleyebiliriz. Bu noktada gider mi derseniz ben biraz ihtimali zor görüyorum. Yani Ajax bu parayı vermez. Leipzig'in vereceği para da yirmileri üstüne geçmez gibi düşünüyorum. Tabii bu benim kanaatim. Ama Galatasaray'ın istediği otuz beşlerde, yani bu rakamları bulmak çok kolay değil. Bakalım Barış Alper'le ilgili, yani şöyle söyleyelim, geçen sezonun, yani biten sezon değil önceki sezonun yıldızı Kerem Aktürkoğlu, hafızam beni yanıltmıyorsa on iki milyon euroya gitmişti. Yani on iki milyon euroya giderken Barış Alper'in otuz beşleri görmesi çok kolay bir ihtimal değil ama sonuçta bir ihtimal, onu da değerlendirmeye çalışacaktır diyelim. Şimdi Osimhen'e bağlı bazı transferler var demiştik. Bunlardan bir tanesi Jonathan David.
Eğer Galatasaray Osimhen'in Osimhen'i alamazsa, ki bence Osimhen her geçen gün Galatasaray'a daha çok yaklaşıyor. Avrupa'da istediği teklifleri bulamıyor. El Hilal'de e, açıkçası biz para basmıyoruz dedi. Zaten ailesi El Hilal'e karşı. Bu noktada anlaşılan şu ki her geçen gün Galatasaray'a daha fazla yaklaşıyor. Öyle söyleyebiliriz. E, bunu, bu şartlar altında tabii elde Icardi de olduğu için mesela Jonathan David büyük bir olasılıkla başka bir takıma gitmezse Fenerbahçe'ye gider. Öyle bir görüntünün olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak da şunu paylaşalım. Gabriel Sara Manchester United izliyor ama Inter istiyor. Hatta Inter takas için, Hakan Çalhanoğlu takası için masaya oturdu ama gelen bilgiler çok dikkat çekici. Dursun Özbek masada kesinlikle oturmayın. Çünkü biz Gabriel Sara'yı vermek istemiyoruz ama Hakan'ı almak istiyoruz diyor. Hakan'ın sözleri de çok çarpıcı. Ya şimdi ya hiçbir zaman diyor. Yani ya şimdi Galatasaray'a gelirim oynarım ya da hiçbir zaman diyor. Bunun için de hem Galatasaray'ı zorlamış oluyor hem de bir yandan Inter'e de beni bırakın gideyim Galatasaray'da oynamak istiyorum diyor. Anlaşılan bu noktada biraz Inter'de de yenilenme süreci var. Bu noktada arzu ettiği sonuca ulaşacak. Yani Hakan olur mu derseniz olabilir. Bir son haberde şunu söyleyeyim. Maddi şartlar uygun olursa Okan Buruk Hakan'la beraber İlkay'ı da istiyor. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.